Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere evde İskender yapacağım. Biberlerimi ve soğanlarımı pişiriyorum. Costco'dan aldığım etim ince ince kızartıyorum, pişiriyorum ve salçam bir yandan ayarlıyorum. Salçama domates rendeliyorum, onu ekliyorum. Karıştırıyorum iyice. Amerika'da evde İskender nasıl yapılır? Şimdi salça sosuma baharatlarını ekleyeceğim. Önden karabiber, kimyon, aynen kırmızı biberimi ekliyorum. Meksika kırmızı biberi. Acı. Karıştırıyorum iyice. Suyumu ekliyorum. Göz kararı. Biraz limon sıkıyorum tat versin diye. Sonra tuzumu ekliyorum. Himalaya tuzu. İyice sosumu karıştırıyorum. Salçayı iyice eritiyorum. Sosumu iyice karıştırıyorum ve salçayı içinde eritiyorum. Sosum iyice kaynıyor. Ortalık biraz dağıldı. Erkek işi. Biberlerimizi közledik. Bugün akşam yemeği bizden. Pidemizi birazdan kavuracağız İskender için. Gelin bir de Jennifer ne yapıyor onu kontrol edelim. Oh baby, ¿qué hacer?
Doblar la ropa. <laughs>
Uh, equipo.
Equipo.
Yes.
Uh. A esto le llamo trabajar en equipo. Yo doblé la ropa.